Çalışma Bakanı Vedat Bilgin asgari ücret zammı için açıklamalarda bulundu. Bakan, Aralık ayını işaret ederek, geçtiğimiz dönem asgari ücrete tarihin en yüksek oranında zam yaptık. Temmuz'da da yaptık. Aralık geliyor, Aralık'ta da yapacağız, dedi. Bilgin, biz çalışanlarımızı, emekçilerimizi enflasyonun tahribatından kurtaracağız. İnsanlarımızı rahatlatmamız lazım ifadelerini kullandı. Bakan Bilgin, emeklilikte yaşa takılanlar için de prim gün sayılarına ilişkin çok önemli bir haberi daha paylaştı. Prim gün sayısındaki farklılıklara işaret eden bakan, prim gün sayısındaki farklılık ciddi bir sorun. Bunu eşitlememiz lazım. Bunu eşitleyecek bir düzenleme yapacağımızı söyleyeyim, dedi.
İki sene.